Ümmet olabiliriz? Şimdi biz diyoruz ki Allah Azze ve Celle bize diyor ki kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Siz insanlara çıkarılmış ve insanlar arasındaki en hayırlı ümmetsiniz diyoruz. Şimdi beraberinde mesela biz Yahudileri eleştiriyoruz. Örnek veriyorum, diyoruz ki Yahudiler dediler ki nahnu ebnaullahi ve ahibbauhu. Biz Allah'ın sevgili kullarıyız ve biz Allah Azze ve Celle'nin çocuklarıyız. Veya diyoruz Yahudiler dediler ki قَالُوا لَنْ تَمَسَّنَا النَّارَ اِلَّا اَيَّامًا مَعْدُودَاتٍ قَالُوا لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ اِلَّا اَيَّامًا مَعْدُودَاتٍ. Dediler ki ateş bize sayılı günler dışında dokunmayacak. Biz niye eleştiriyoruz Yahudileri kardeşler? Diyoruz ki sizin gibi peygamberlerine hainlik yapan, sizin gibi peygamberlerini orta yerde bırakan, sizin gibi peygamberlerini katleden insanlar nasıl Allah'ın sevgili kulları olacaklar diyoruz. Fakat öbür taraftan da diyoruz ki bu ümmet insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmettir. Peki bu ümmet peygamberi vefat ettiğinde yüzde doksana varan bir rakamla irtidat etmedi mi? Mürted olmadı mı? Ebu Bekir radıyallahu anh döneminde yalancı peygamberlere tabi olmadı mı? Zekatı inkar etmedi mi? Bu insanlar ettiler. Veya şu gün günümüzde kendine ümmet diyen insanlara bir bakın. Bizim inancımıza göre bu insanların çoğu şirk üzerinedir. Bu insanların çoğu bid'at üzerinedir. İslam dini üzerine değillerdir misal. E peki bununla beraber nasıl biz en hayırlı ümmet oluyoruz? Yani kendini bu ümmete nispet edenlerin çoğunluğu eğer hali ortadayken, zikrettiğimiz şekildeyken ki bırakın kendi zamanımızı, Peygamber aleyhissalatu vesselamın hemen akabinde daha onun o mübarek cesedi soğumadan insanlar hani وَيَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجًا fevç fevç Allah'ın dinine girdiler. Peygamberimiz vefat etti, fevç fevç Allah'ın dininden çıktılar bu sefer. Yani akın akın girdikleri gibi bu dinden, akın akın da bu dinden geri çıktılar tekrardan. İrtidat ettiler.